Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda birçok YouTube içerik üreticisinin problem yaşadığı, tüm cihazlarda ortalanmış bir şekilde gösterilebilen kanal kapak resmi nasıl yapılır, nasıl bir yol izlenmeli, bununla ilgili bilgiler öğreneceğiz. Öncelikle Google görsellerde YouTube kanal kapak resmi şeklinde arama yaptırarak bir tane resim var. Bunu buluyoruz ve bilgisayarımıza kaydediyoruz. Kayıt yaptıktan sonra YouTube'un normal kapak boyutları 2560 x 1440 pikseldir. Önerilen boyutlar bunlar. Fakat bu şekilde hazırladığımız zaman biz mobilde belli bir kısmı, masa üstünde farklı bir kısmı görünecektir. Çünkü bu en geniş boyut olan TV uyumlu olan boyuttur. Bu şekilde Photoshop'ta veya Illustrator programında bu boyutlarda bir pencere açıyorsunuz. Resmimizi buraya ekleyip tam boy olarak giriyoruz. Şimdi 2560 x 1440 boyutu bu. Fakat tüm cihazlarda ortalanmış bir şekilde görülecek olan bölüm yeşil olan bölüm. Mobil cihazlarda yeşil bölüm, masaüstü cihazlarda mavi şerit yeşili de içerisine almak üzere görünüyor. TV boyutu ise sarı alanla birlikte tüm yerler. Şimdi öncelikle biz bu masaüstü boyutu için olan mavi şeridi üzerinde bir kutu açıyoruz. Şimdi aynı işlemi yeşil alan içinde yapacağız. Bunlar bizim kılavuzumuz olacak. Asıl önemli olan yeşil alan zaten. Tüm cihazlarda ortalanmış bir şekilde görünecek olan bölüm burası. Burası için de bir kılavuz kutu açıyoruz.
Evet, buraya bir renk vereceğiz. Ki diğer masaüstü için açtığımız kılavuz beyazdan farklı olsun. Şimdi arka planı siliyoruz. Arka plandaki resimle işimiz bitti. Şu anda biz alanımızı belirledik. Masaüstü için olan alan beyaz şerit ve mobil platformlar için de pembe alan bizim kılavuzumuz olacak. Ve kapak içeriğimizi buraya göre ayarlayacağız. Şimdi ben hızlı bir şekilde buradaki içeriği düzenliyorum. Siz kendi kanalınızın içeriği neyse, ne tarz bir kapak resmi yapmak istiyorsanız ona göre bir tasarım seçersiniz. Evet, bu şekilde tasarımımızı yaptıktan sonra bir de buna arka plan resmi ekleyeceğiz. Dediğim gibi dersimiz Photoshop veya Illustrator dersi olmadığı için burayı hızlı şekilde geçiyorum. Evet, bu şekilde bir örnek tasarlamış olduk. Evet, şu an biz mobile göre ayarladık. Yani mobil cihazlarda ortalanmış şekilde görünecek. Biliyorsunuz YouTube en çok mobil cihazlarda kullanılıyor. Bu yüzden mobil cihazlar için olan kapak resmi de önemli. Yaptığımız kapak resmini PNG dosyası olarak kaydediyoruz.
Evet, kayıt işlemi tamamlandı. Dosyamız kaydedildi. Şimdi bunu kanalımıza yükleyeceğiz. Buradan kanal resmini düzenleyi seçiyoruz. Bilgisayardan fotoğraf yükleyi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada da önerilen kanal resmi boyutu 2560 x 1440 görünüyor. Fakat dediğimiz gibi bu en geniş alan. Buna göre yaparsanız her platformda farklı görünecektir. Bakın şimdi bizim yaptığımız kapak resmi masa üstünde şu şekilde görünecek. TV'de bu şekilde tam ekran. Cep telefonunda yani mobilde de bu şekilde görünecek. Hepsinde ortalı bir şekilde görünecek. Biz eğer 2560 x 1440 yapmış olsaydık bu masa üstünde bu resmin belli bir yeri, mobilde de farklı bir yeri görünecekti. Biz bunu standarda bağlamak amacıyla böyle bir işlem yapıyoruz. Kaydet seçtim. Şimdi masaüstü için hazırlamış olduğumuz kapak resmi geldi. Mobildeki görünümde bu şekilde. Resimde gördüğünüz gibi. Siz isterseniz masa üstündeki şu kenarlardaki boşlukları doldurabilirsiniz. Yani mavi şeridin tamamını doldurabilirsiniz. Ama en sola bir şey yazmayın. Çünkü orada logo var. Aynı şekilde mobilde de sol tarafta logo olduğu için orayı biraz boş bırakın ki logomuz da öne çıksın. Evet, şu anda seçili alan gördüğünüz gibi burada logo olacak. O yüzden buraya fazla bir şey koymamaya dikkat edin. Bu kenar boşluklar içinde masa üstünde boş görünmesini istiyorsanız oralara bir şey doldurabilirsiniz. Üstteki ve alttaki boş alanda tamamen televizyon boyutu için olan bölüm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz YouTube kanal kapak resminin tüm cihazlar için uyumlu bir şekilde nasıl yapılacağını öğrendik. Aklınıza takılan konular varsa yorum yapabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.